Ocağa koyalım.
Çorbadan uzak duralım, tamam mı?
Ama uzak dur, tamam mı?
Tamam kızım. Çorbadan uzak duracağım. Niye yakın durmayayım? Yanarım değil mi?
Tamam.
Evet kızım.
Şöyle de bunu biraz böyle.
Biraz da fırına koyalım.
Bir gün, bir gün önce bekleyelim.
Evet.
İşte. Ah. Çorbadan uzak dur, tamam mı? Çok sıcak.
Tamam kızım.
Üfleyelim mi?
Tamam. Uf, üfledim.
Sonra da pastayı koyalım. Piş piş. Tapayı koyalım. Ee, onu, onu koyalım. Hala kahvaltı hazır. Dur ben bir kahvaltı.
Geliyorum kızım.
Dur bir e, şöyle bakayım. Bak dedim.
Tamam kızım. Otur.
Onu, onu kahvaltı yapacağım.
Tamam kızım.
Hala onu kahvaltı yiyeyim. Hala sen küçük sandalyede otur.
Tamam bebişim, ben oraya oturayım.
Hayır. Hayır, o benim.
Tamam, ben de büyüğe mi oturayım?
Senin büyüklüğün var.
Tamam, otursan kızım.
Senin büyüklüğün var. Tamam mı? Büyük kardeşim.
Tamam kızım.
Ya, <laughs> benim burada küçük olacak. O zaman
Tamam, sen otur oraya kızım.
hala yiyelim mi?
Efendim? Yiyelim kızım.
Hayır, hayır yemeyelim.
Ne yapacağız ya?
Ee, o iş yam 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 yam. Önce kahvaltımızı bitirelim.
Tamam kızım.
Yam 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 yam. Hala gel bulaşıkları yıkayalım.
Tamam bebeğim, bulaşıkları yıkayalım. Yardım edeyim mi?
Hı.
Tamam.
Bulaşıkları yıkayalım hadi.
Tamam kızım, çamaşırları yıkayalım.
Sen bulaşıkları yıkamak
Hadi. Yıkayalım kızım.
pis olmuşlar. Ay, teşekkürler.
Evet. Al bebeğim, bunları da yıka.
Şöyle. Ah, bizim uykumuz geldi. Hadi uyuyalım.
Uyuyalım tamam kızım.
Oğlum sen de uyuyalım.
Tamam bebeğim, orada uyuyalım. Oraya sığabilecek misin? <laughs> Uyuşa bak.
Hala güneşe bas.
Gördüm. Ha.
Hala güneşe bassana.
Ha bakıyorum güneşe. Yani güneş çıkınca mı uyanacağız? Tamam. Daha daha olmadı ama. Bekle. Ha güneşe basayım.
Evet, sabah oldu.
Pardon. Sabah oldu evet.
Kaybetlerim giyineyim. Pepa papa pepa papa giyindim.
Ne yapıyorsun kızım? Sofrayı mı toparlıyorsun? Aferin benim kızıma. Şimdi ne yapacağız?
Ee, asansöre.
Evet. Asansöre mi biniyorsun kızım?
Elimden asansör.
Tamam. Yukarı mı çıkacaksın?
Evet.
Evet. Aferin benim kızıma.
Hala ona bas pembeye.
Hemen basıyorum.
Hayır, yukarı aşağı. Bak orada var da. O ne?
Ama bu yukarı çıkmazsa kızım sen varken.
Koydu mu?
Seni taşımayabilir yani o yüzden.
O zaman o zaman onu koyalım.
Tamam onu koyalım kızım.
O gidelim. En kayısı geldi. Bir ön yukarı aşağı. Evet. Hala bir mor bebeği getirsene.
Mor bebek mi?
Yok, küçük bebek.
Tamam getireyim.